Every summer we have fun. Every summer we are getting down. Every summer we are something along until the sun goes down. Everybody's gonna work.
Bana kızmıyor.
Everybody's gonna be so young. All the beautiful girls are born, carrying us along.
Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Artık yeni telefonu bıraktım ve kameramla çekmeye devam ediyorum. Ve ben yola çıkana kadar da unutmuşum. Bu arada şuranın ışığı daha mı iyi? Evet. Video çekmeyi unuttum tabii ki. Çünkü çok ani bir şekilde İzmir'e gitme kararı aldık. Afyon'u da geçtik. Uşak'tayız galiba. Uşak'ta tekel gördük yolda ve Ayyaş kuzenim İzmir'e gidiyoruz. Vlogumuz devam edecek. Takipte kalın. Sokaklarda yanımda dolaşan ya söyle bana küçük adam olayım mı?
Sıradaki şarkı.
Sıradaki şarkı.
Dur, sıradaki şarkıyı ben sana söyleyeyim. Eşkıya dünyaya hükümdar olamaz.
O bir şarkı mı, dizi değil miydi o?
Eşkıya. Yok değil, dur. Dur ben oradan bulacağım bir tane.
Dipte sinene sarsan beni.
Sar sar. Ay, hatırlamıyorum.
Ha?
Bir tane söyle.
Nasıl hatırlamıyorum?
Söyle bir tane.
Bizim hep düetimiz ya.
İşte adamın sevgilisini yatakta öldürüyorlar. Sonra bu şarkıyı yazmışlar. Sen aç aç oraya beni duyarlar sen.
Bu kadar mıydı? <laughs> İnşallah duyarlar.
Ben anlatacağım.
Tamam sen dur, ben şöyle.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalmış zaman içinde bir tane aşiret ağası bir adam varmış. Bu adamın adı Hızır'ın bir tane yeğeni varmış. Kız kardeşinin oğlu. Neyse bunlar birazcık şeyler, aşiret falan gibi bir şeyler işte. Ne yapıyorlarsa yapıyorlar. Devam ediyor mu abi bu arada?
Ediyor.
Bak etmezse ben orayı yakalayamam.
İnternet çekmiyor şu an, yoksa ediyor.
Yakalamam için benim için önemli orası.
Hemen hikaye bitince parçaya girmesi lazım.
Aynen. Ben orayı yakalayacağım, hızlandıracağım.
<laughs>
Bir problemleri var bu iki tarafın birbiriyle, Hızır'ın yeğeniyle karısının ailesinin arasında bir problem var. Ne problemi olduğunu inanın ben de bilmiyorum şu an.
Sadece ben o kadar ne kadar uzatayım.
Gülme. Acı çektirmek için Hızır'ın yeğenine sen kimsin ki diyorlar, biz kendi kızımızı
<laughs>
öldürürüz deyip öldürüyorlar. Haydi devam edelim parçaya.
Aha. Gelmedi, dizi devam ediyor.
Aşkım bana çakmak verir misin?
Şarkıyı bulduk arkadaşlar.
Yanar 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 yanar.
Günaydın, günaydın o kamera malzemeleri. Makyaj çantam var bir tane yerde, getireyim. Günaydın arkadaşlar. İzmir'de saat 9:40. Şimdi uyandık ve kahvaltıya gideceğiz. Günaydın Meltem.
Happy birthday. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar, okey. Olabilir.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar bugün, evet. Ne oldu?
Diyor ki çantada ne oldu yazsana.
Mantıklı.
Çok mantıklı.
İnsanların içinde de konuşamıyorum ki ya.
Konuşuyormuş gibi yap. Bak ağzını oynat. Sonra seslendirme yap.
Mantıklı. Çok mantıklı. Aşırı mantıklı. Kahvaltımızı yaptık. Kostüm değişikliklerimizi yaptık ve denize gidiyoruz. İnşallah. Yeter. Diyecek bir şeyim de yok. Bu kadar. Sıcak. Yosunluymuş diye Meloş'u da denize sokamıyorum. Yosunlu diye girmiyor. Çişine gelmesini <laughs> bekliyorum.
Bazı çocuklar çok
Büyüklerdi. O Mele'ye Yastık alsaydın ya. Yastıklar çok iyi olur.
Buraya kadar gidemem.
Neyi ben getirmedim sana? Dur ben getireyim bir tane yastık. Sen istiyorsan biradan devam edersin yastık. Ha, evet. Mecusilerin elinde. Evet, aynen. Şu su güzeldi bu arada. Bu tarafta hiç yok. İşimiz bitti.
Doğru. <laughs> Yalan yok.
Şimdi beach'ten çıkıp jet ski'ye binmeye gidiyorum. İnşallah seni düşürmem kameram. Burası beach. Burası sahil. Burası çok yosunlu. Ama o taraf ileriden girince yosunlu değil. Şimdi jet ski'ye bineceğiz ama kamerayı götüremeyeceğim, düşürürüm diye korkuyorum. Buradan selamlar. Nasıl düştün? Anlat biraz.
Yuvarlandım. Denizde yuvarlandım. Vallahi yuvarlandım.
Benden
Görenler söylesin.
sonra yer değiştirmeye kıyıya geldik. Yer değiştirdik. Biraz ben sürdüm. Meloş arkamdaydı. Ben onu hiç düşürmedim. Sonra indi. Bir tur daha atalım dedik. Diğer arkadaşın arkasına bindi.
Düştüler. Bir baktım zaten birkaç kere daha düşme tehlikesi atlattım. Birkaç kere yandan falan toparlandın.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Evet. Ama ben dedim ki ilk başta ona binmeliyiz.
Saçıma bak. Neden?
Abi bizi kandırdılar. Kawasaki farkı var yani. Her türlü var. Bak yemin ediyorum.
Ne konuda?
Hem çok güzel gidiyor hem de çok güzel dönüyor. Bak Kawasaki'nin şeyi var.
Bilmiyorum, ben de çok eğlendim. Ona binmediğim için kıyaslama yapamayacağım.
Ben dedim abla dedi. Bak abla dedi, ben ilk başta dedim ki biz buna binelim. Başkası diğerine binsin. Bizim ilk bindiğimize.
He.
Dedi ki abla biz onunla işte bir yerlere yetişmeye gidiyoruz. Hani onlara binmeyi sen ölürsün. Ne alaka, niye abi öleyim?
<laughs>
Aha.
Aha düştünüz.
Aha.
Aha parmağın kırıldı.
Aha.
Aha bak kanıyor.
Yemin bak kanıyor.
Bak kanıyor.
Görün. Bak kanıyor.
Ben tatlı tatlı. Yani ben de hız yaptım, yapmadım değil. Ben de yaptım ama kan düşmedi.
Ama kanıyor. Bu parmağım kırılmış olabilir bu arada. Bak söylemiyorum ama yani şimdi söyledim ama bu kırılmış olabilir.
Hastaneye gideriz acile.
Yok be. Saatimiz bitsin sonra gideriz.
Kırık parmağınla bir daha denize giremeyebilirsin. İşte öyle aşırı zevkli. Biraz da dalgalı. Dalgadan çıkıyorsun ve pat diye düşüyorsun, aşırı zevkli. Ama mesela hızlı giderken kontrol etmesi daha kolay. Yavaş daha zor. Çok küçükken bindiğimizde nasıl kullanmıştık hiç hatırlamıyorum. Uykusu gelmiş, çok mutsuz. Ve yoğun bir günden sonra Meloş'un 9'da uyuması gerekiyordu. Biz 9'da rakı içmeye geldik. O yüzden çok mutluyum. Gün geçirdik. Normalde yarın dönecektik. Meloş 3 gün daha iznini uzattı. O yüzden bugün cumartesi, yarın pazar, pazartesi, salı döneceğiz. Karışmayanları bir karıştırayım. Çok sert olmuş gibi bir koku geliyor kahveden. En sevdiğim zınk diye uyanacağım şimdi. <clears throat> Tatilin uzadığı için akşam dışarı çıkmalık. Meloş'la bana crop bakmaya geldim. O evde yatıyor çünkü akşam dışarı gündüz dışarı çıkınca akşam hali olmuyor diye onu evde bıraktım. Enerjisi hemen bitiyor. Ama ben de çok sıcak. Ben de bayılacağım şimdi. Kamerayı da evde bırakmışım. Telefondan devam. Of ya. Beceremiyorum hiç böyle şeyleri. Şimdi Alsancak'a bara normal yemek yiyip bira içmeye gideceğiz. Elini algılamıyor.
Ah bacağım.
Mükemmel Ne?
Böyle geleceğim. Çok kararlıyım. Bak böyle gelirim ha.
Gelir. Ay Allah'ım sıkışıyordu.
Aman.
Ben de bunun aslında bir beden küçüğü bana olmuştu ama fermuarı bozuktu ve başka yoktu. Ben yine de almak için büyük bedenini aldım. O yüzden askım düşüyor. Olsun.
Buradan Aybüke'nin YouTube kanalını izleyen herkese selam olsun.
Takip etmeyi ve like atmayı unutmayın. <laughs> Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Böyle beyinsiz bir kanalı takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ne bir kanalı?
Daha böyle güzel bir kanalı.
Aferin. <laughs>
Ben adamı hiç sevmedim.
Şimdi
Hiç güzel söylemiyor. Arkadan çok kötü eko yapıyor. Farkında bile değil. Acaba uyarsak mı?
bence bilerek yapıyor.
Ama bence hiç güzel değil.
Evet, kimse yokken beni ne kadar sevdiğini anlat.
Şeyin 10. senesini doldurunca şeyi öğreniyorsun. Böyle anlamsız, saçma sapan boşler vermemeyi öğreniyorsun. Samimiyetsiz şeylere gerek yok ya. Aybüke'yi seviyoruz çünkü. 6 yılda bir geliyor buraya.
Her yıl geliyorum, saçmalama. <laughs> Aylık bile geldiğim oluyor.
6 yılda bir geliyor. 6 yılda bir konuşuyoruz. Böyle bir arkadaşlık.
Yalan söylüyor, o kadar da değil. <laughs> Ama 6 ay olabilir. Da saçma şeylere tepki vermemek konusunda mesela karısına eski sevgililerini anlatıyorum, onda bile bana kızmıyor. <laughs> Artık hiçbir şeye tepki vermiyoruz. Kabullenmişiz.
Karıma bütün eski sevgililerimi anlattı.
Ama özellikle çirkin olmalarından bahsediyorum.
Bunu seviyorum, bunu sevmiyorum diye kategorilere ayırdı.
<laughs>
Eski sevgililerimi. Karım bütün geçmişime hakim.
Her zaman hanımcıyız. Sıkıntı yok. Neyse, beni sevdiğini söyle, kapatalım.
Tamam. Aybüke'yi seni seviyorum.
Neyse, açlıktan ölmek üzereydim ki çorbacıya geldik. Ben ezogelin çorbası içiyorum diye beni kınıyorlar ama umurumda değil. Ben de severim işkembe, kelle paça ama sarımsak sirke dökmeden yemem ve dün burası çok sıcak ve dün bütün gün onunla yaşamışım gibi oldu.
Ezogelin hazır çorba iç.
Evet, yol boyu çekmeyi unuttum, aklıma gelmedi. Şimdi tekne turuna gidiyoruz. Geçte kaldık. Kalkmıyor kimse. Kimse girdiği yerden çıkmıyor. Karnımız da açtı. Her şeyi de bize yığdılar. Samet Paşam orada önde rahat rahat gidiyor.
Kalkmıyor mu kimse? Ben kucağımda buz var.
Benim kucağımda da 1, 2, 3, 6, 1 litrelik mi bu? Evet, 6 litre su var. Zaten çantasını da karısı hazırladı. Kendisi hiçbir şey yapmıyor. <laughs> Samet beni öldürecek bugün.
Kaç basıyor bu?
500. Hatırlayamadım ki yüzümü nerede koydum.
Evet,
Ha, Samet'e de sür. Çocuğuna da sür.
Kendim mi?
Kendi sürüyor.
Yani güneş kremini sürebiliyormuş. Karısı olmadan.
Sen varsın diye.
<laughs> Yoksa her işi kesin Ebru'ya yaptırıyor eminim.
Dur biraz.
Yo zaten şey yapıyordu, önce bir o yüzünü yapıyordu. Eline dök istersen dedim, yönlendirdi o
Ben hep
Şöyle ufak bir tekne turu yapayım diye çıktım ama ayaklarım yandı.
zaman.
Keşke terliklerimi giyseydim. Şurada da güneşlenirim diyordum. Şimdi bir elliyorum. Çok sıcak. Herhalde tekneler de birbirine korna çalarak selam veriyor. Bunu ilk motorda bana korna çaldıklarında şaşırmıştım. Bir şey mi yapıyorum acaba? Niye onlar bana korna çalıyor falan diye düşünüyordum. Meğersem motorcular öyle birbirine selam veriyorlarmış. Şimdi yavaş yavaş şuradan çıkıyoruz. Çok büyük yelkenliler var. Bunların yelkenli olduğunu düşündüm şu an ya. Şu siyah çok güzelmiş. Tam Meloş'a göre siyah sever. Ve giderek de büyüyor. Şuradan çıkıp açılacağız diye düşünüyorum. Teknede böyle, yukarıda da oturma yeri varmış. Şuradan çıkılıyor. Ayaklarım yanar. Net terlikle çıkmamız lazım.
bayıldık ya. Akşam uyuya uyuya gittik.
Bayıldık. Gerçi ben son kıyıya yanaştığımızı falan bile bilmiyordum.
Bayağı uyuduk ya.
Tamam ya.
Sen buraya 6 yılda falan inersin.
Bir de çıkması var. 7 yıl.
10 yıl olmadı. 6 ay oldu.
İçkilerimiz şöyle hazır.
İçecekler biz.
Burası da
İki tane aldım.
tamam. Diğerlerini ben getireyim.
Ben de diğer ikisini al. Yukarıya doğru çık.
Burada bir yatak odası var. O ayna herhalde zayıf gösteriyor. Şurada tuvalet var. Burada ne var bilmiyorum. Tamam, çekiyor şu an. <gasps> Kamerama Baileys dökülmüş. Sen niye içecek almadın?
Üşendim ya. Samet'e de söyledim yap diye.
Çok şımartmışsın Samet'i derken Samet ya tam dedikodunu yapacaktık ya.
Evet. Ya aynen tam dedikodu yapıyorduk geldi. Aşkım gel yanıma.
İçecek al da gel. Keyifli bura.
Teşekkür ederiz. Samet ve Bedirhan şefimizden mükemmel sandviçlerimiz. Samet'in karısı. <laughs> Göremezsem seni şansım çalarım.
İleride birinin karısı.
İleride birinin karısı.
İleride birinin karısı.
Ufak sandviç diyordu bir de Samet. Ben yine de ekstra sosları da buraya alabilir miyiz Samet şefim? Ufaktan bugüne kadar olanları hazır yalnızken, ortamım da güzelken, gerçi arkadan da müzik sesi geliyor ama üzerine konuşunca telif yenmiyor diye düşünüyorum. Mesela Çeşme'de bir beach'e gidip 3-4 kişi takıldığınız parayla, aynı parayla tekne tutup tüm gün koy koy gezip hem koylarda takılıp hem kendi bireysel şeyinizi yapıp, ki tekneyi beach'e gittiğinizde her şey kişi başı oluyor ama teknenin belirli bir parası var ve gece kalmayacaksanız günlük daha kalabalık kiralayabilirsiniz ve çok daha uyguna gelmiş oluyor. Biz yemeğe de biraz fazla para verdik ve o kadar yemedik de. O da gerekmiyormuş çünkü hani bir yandan içiyoruz. O yüzden yemek yenmiyor. Bunları YouTube kanalıma koyacağım ha, ona göre dolaş.
Ha?
Bunları YouTube kanalıma koyuyorum, ona göre dolaş. <laughs> Samet'le de tanıştırmadım sizi. Samet benim üniversiteden arkadaşım. Öyle yıllardır böyle bir arkadaşlık işte. Evlendi falan. Hem gelin kız kardeşi hem damadın kız kardeşi olarak takıldım. Her taraf akrabamdı. Tekne turu da dediğim gibi. Onun dışında da başka bir şey yok. Yani beach'e gittiğinizde ekstra boşu boşuna içme, yani kullanma sınırı, harcama sınırı falan muhabbeti oluyor.
O insanları aynen.
Biz kötüyüz aynen. Turumuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Saat 7 gibi. Gün batımı mükemmel. Şurada bir fotoğraf çekineceğim galiba. Bazı arkadaşlar şurada serine geçti, bazıları orada uyuyor.
Ayran istedim. Açık ayran severim ama böylesini beklemiyordum.
Kepçeyle içeceksin. Kaşığıyla kepçeyle.
İçemem onu. Deniz kenarı asla gözükmüyor ama şurası deniz bu arada.
Buranın en güzel diye ben gireyim mi?
Buranın en güzeli de bu.
Ben. Beni görmüyor.
Görüyor. Şu an az da olsa görünüyor.
Oranın güzeli benim.
Anlat.
Bakayım.
Buranın en...
Dur.
Anlat.
Böyle odaklanamıyorum.
<laughs> Hayır, yaparsın.
Bir saniye.
Ben sana inanıyorum.
Şimdi bu iki tane karşılıklı duruyorlar ya. Koltuk bu olan yerde oturan üç tane adam var ya. Diğer tarafta tek bir tane adam oturuyordu.
Evet.
O adam.
O üç tanenin yanına diğeri zaten kızları kesmek için geçmişti.
Aynen.
Evet.
Aynen o adam onun içinde işte. Neyse karşı taraflarında oturan bir tane adam vardı.
Evet.
O adam yan profilden çok güzel gözüküyor. Ön tarafa dönünce bu tarafı böyle, kulağı da böyle duruyor.
İnsanların fiziksel özellikleriyle yargılama.
Hiç alakası yok. Profilden, yan profilden beğendim adamı sadece.
<laughs> Çok ayıp. Çok ayıp. <laughs>
Dedikodu istedim.
Bütün sabahımızı arka sokaklar izleyerek geçirdik.
Ne oldu başka?
Saat 1:50. Şimdi havuza gideceğiz. İnşallah. Meltem Hanım hazırlanırsa. Meltem Hanım hazırlanırsa havuza çıkacağız.
Ben sıkılıyorum biraz. Ama sıcak diye. Yoksa ben yatarım.
Şöyle bir manzaram var. Şehir. Şurada ufak bir havuz var. Şurada böyle bir şey atıyor. Burada en köşeye bizi ayırmışlar. Öyle işte. Son günümüz. Akşama kadar havuza takılırız. Akşam da yatarız, dinleniriz. Sabah Ankara yolcusu kalmaz. Şimdi şöyle böyle tutacak. Yamuk tutacağım. Evet, yani burası yamuk. Ben şuradan attırayım kendimi. Dur, mayomu çek. Göbeğimi içime çekerek yapmayı deneyeceğim. Hadi gel izleyelim. Hadi. Benim ikisini birden çırpmayınca çabuk çıkıyorum ama. Hatta hiç ilerleyemiyorum. Yeter bu kadar. Gözlerim yandı vallahi.
Tırnağım çıktı. Yok, koptu yani. Bir var bir yok. Yazıklar oldum. Tatile geldim. Son günün şerefine midye yemeye gidiyoruz. Yani aslında yarın son gün de yaşanılacak son gün bugün. Yarın biniyoruz ve gidiyoruz. O zaman artık yine tekrar mutluyum. Bu arada Narlıdere mi acaba? İnciraltı. İnciraltı'na midye yemeye geldik arkadaşlar. Sıra var. Biz yer tutması şeyindeyiz, görevindeyiz. Sırada başka arkadaşlar görevli.
Şimdi.
Hı? Denize de giremeyiz ki şimdi.
Hay Allah.
Tüh. İki kova midyemiz. Bunu iyi doldurmuşlar. Az önceki ufaktı. Lazım mıydı? Neyse arkadaşlar, İzmir tatilimizin sonuna geldik.
Yine bitti. Lanet olsun. Yine çalışacağım ben. Ben çalışıyorum.
Üzülme ya. Olur öyle.
Ekmek parası.
Bak, kışın çalışacaksın.
Fakirlik çok zor.
Haziran 1 dedim işten çıkacaksın benim gibi. Mis.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Çünkü sen çıkarsan bir daha oraya giremezsin. Ben çıktığım yere bir daha yine girebilirim. Daha iyi yerlere de girebilirim. Çünkü çalıştığım yer kötüydü. Neyse, tatilimiz bitti. Şimdi dönüyoruz. Müthiş bir sıra.
Ankara'ya gidince şey yapacağım. İş araştırması yapacağım.
Hı.
Ve duruma göre çıkacağım. İzmir'e yerleşiyoruz.
Çok sıcak lan, burada çalışamayız. Biz denize falan girdik diye iyi geçti.
Klimalıdır oğlum çalışacağımız yer.
Aa, telefonda da inik hiçbir şey yok zaten.
Git.
Kulaklığım da bagaja gitti çantamla beraber.
Hmm.
Telefonda inik hiçbir şey de yoktu. O yüzden kitap senin çantanda değil mi?
Evet.
Kitabımı okuyacağım. Ve Ankara'da görüşürüz. Ekstra bir şey olmazsa bu video son video olur. Bye.